Arkadaşlar merhaba. Hayvanlarımızı karton koliden çıkardık. Bir iki sene önce buraya bir kafes yapmıştım. Oraya koydum bunları. Lakenvelder ırkı biraz yabani, korkak bir ırk olduğu için çok telaşeliler, çok heyecanlılar. O yüzden çok rahat video çekemiyorum. Yakalamak istedim aslında iki tanesini dışarıda ayrı çekeyim diye. Ama yakalayamadım. Yem verdim onlara. Birazdan yem yemeye gelirlerse daha sakin bir şekilde videolarını çekeceğim. Geçen hafta videosunu çekmiştim. üç haftalık olduğunda tekrar video çekeceğim dedim. O yüzden size böyle kısa bir video çekmek istedim. Civcivlerimizin sağlığı, sıhhati gayet iyi. Aralarında bir tane bacağı sakat civciv var. O da form fizik olarak fena değil. Gayet sağlığı yerinde. Ama tabi bacağında sıkıntı var. Onu da denk getirirsem onu da çekeceğim inşallah. Burada da biraz daha büyük civcivlerimiz var. Bunlar da aşağı yukarı bir aylık falan oldular. Cüce koşunlarımız da var. Bunlar yumurta makinesi maşallah. Kedimiz de orada. İlginç bir şekilde kedi civcivleri yemiyor. İnşallah böyle devam eder. Sakat civciv burada arkadaşlar. Şu köşedeki. Ayağını yere basamıyor hayvan ya. Bu sene Allah nasip ederse on dört on beş tane Lakenvelder tavuğum olacak. Yemler çok pahalandı. Bunun da farkındayım ama insan üretmeden de duramıyor. Bu da ayrı bir zevk. Arkadaşlar bu haftalık da videom bu kadar olsun. Önümüzdeki hafta tekrar çekeceğim. Bu sefer civcivlerimiz tam bir aylık olacak Allah'ın izniyle. Maşallah bebişlere.